Merhaba, 13 Ocak 2025 güne Mars-Neptün üçgen açısıyla başlıyoruz. Mars-Neptün üçgen transiti duygusallığı, yaratıcılığı ve topluluk ruhunu harekete geçiriyor. Güçlü bir manyetik çekiciliğin ve boğucu bir cazibenin tadını çıkaracaksınız. Bu da romantizm için ideal bir zaman. Cinsel karşılaşmalar yoğun bir şekilde şefkatli, hassas ve ruhani olacaktır. Biriyle çıkıyorsanız muhtemelen daha az agresif, ruhani eğilimli bir partneri kendinize çekeceksiniz. Yüksek enerjili bir geçiş olmasa da dans, müzik, heykel ve diğer fiziksel yaratıcı çıkışlar yoluyla yaratıcılığınızı ve iyi bir ritim duygusunu da ifade etmek için motive olmalısınız. Ayrıca özellikle insan gruplarını içeren dini veya daha ruhani faaliyetlere katılmanız için güçlü bir şekilde teşvik edilebilirsiniz. Astrolojinin hayatınızı ve dünyayı nasıl etkilediği hakkında daha fazla bilgi edinmek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Ve hayatlarımızı etkileyen süptil titreşim enerjileriyle daha fazla temas halindeyiz. Bu saldırgan bir enerji değil, ancak kendinizi ve sevdiklerinizi savunmak için de güçlü bir ruhsal cesaret ve savaşçı bir ruha sahip olabilirsiniz. Artık savaşları başkalarına saldırmaktan çok nezaket eylemleriyle kazanabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Dünyanın mazlumları ve ezilenleri için ayağa kalkmaya motive olmalısınız. Bu hayırseverlik veya insan hakları davalarına ve gruplara aktif olarak dahil olmak için mükemmel bir geçiş olacaktır. İnsanları, hayvanları veya çevreyi kurtarmak arzunuz güçlü ahlaki ve etik inançlara dayanacaktır. Ardından da Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs'le üçgeni sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman. Sevgi dolu ve anlayışlı ruh haliniz sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Cazibeniz ve güzelliğiniz gerçek, dürüst aşkı çekeceğinden flört etmek için de mükemmel bir zaman. Venüs'le üçgen açı yapan ay çok anaçtır. Bu yüzden de bebek sahibi olmak için de doğru zamandır. Ailenizi beslemek ve korumak isteyeceksiniz. Hepsinden de önemlisi onlara sevgi ve şefkat göstermek isteyeceğiniz bir dönem. Bu iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zamandır. Çünkü Başkalarının size hayır demesi zor olacak. Ay Venüs transiti eğlence ve boş zaman aktiviteleri için idealdir. Tatil rezervasyonu yapabilir veya tatile çıkabilir, hediye alıp verebilir, oyun oynayabilir, film izleyebilir veya bir Luna Park'a gidebilirsiniz. İnsanları evinizde ağırlamaktan büyük keyif alacaksınız. Yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyeliniz şimdi açığa çıkabilir. Bu transit alışverişi ve genel olarak da para harcamayı destekliyor. Moda, kozmetik, mücevher, sağlık ve güzellik ürünleri için alışveriş yapıp kendinizi bir makyaj veya yeni bir saç modeli ile şımartın. Bu suçluluk hissetmeden kendinize müsamaha göstermeniz gereken bir zamandır. Ancak tatlı yiyecekler ve alkol kullanan biriyseniz de kısa süre içinde kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Bunlardan uzak durmayı deneyin. Kendinizi iş için motive etmek bu rahat geçişle ilgili bir başka potansiyel sorundur. Öğlene doğru Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilir. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki duygularınıza rehberlik edecektir. Bir psikoloğa veya geçmiş yaşam terapistine danışarak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ebeveynlerinizi ve büyük anne, büyük babalarınızı ziyaret etmek veya onlara saygı göstermek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Kendinizi geçmişe çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak büyük bir tatmin yaşayacaksınız. Ardından Güneş Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Güneş Uranüs üçgen transiti sizi daha açık fikirli, maceracı, deneysel ve ilerici yapar. Artan sezgiler içgörü parıltılarına ve geleceğe dair bakış açılarına yol açabilir. Ayrıca daha fazla öz farkındalığa ve kişiliğinizin daha benzersiz, yaratıcı veya ilginç yönlerini ifade etme güvenine yol açabilir. Bu beklenmedik ama olumlu bir değişim.
Fırsat ve heyecan zamanıdır. Rutininizin ardında yeni ve orijinal bir şeyler denemek isteyeceksiniz ve konfor alanınızdan çıkıp risk alabilecek özgüvene sahipsiniz. Bu yüzden de hayatınızda önemli değişiklikler yapmak için harika bir zaman olacak. Değişim hızlı bir şekilde gerçekleşebilir ancak yeni koşullara iyi uyum sağlayabilirsiniz ve değişiklik yapmak başkalarının alabileceği kadar, olabileceği kadar üzülmesine veya olumsuz tepkiler vermesine neden olmamalıdır. Bu yeni arkadaşlar edinmek için de mükemmel bir zaman. Bu kişiler sıra dışı, egzantrik ya da farklı kültürel veya etnik kökenlerden olabilir. Aynı zamanda bilim, teknoloji, bilgisayar ve astroloji gibi okült konular hakkında daha fazla bilgi edinmek için de mükemmel bir zaman olacak. Tüm bunlar Uranüs tarafından yönetilen internetin yardımıyla yapılabilecektir diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.